İlk sapaktan dön. Ya ne oldu Ezel? Aksilik. Dur, dur kıpraşma, kıpraşma. Ha? Ha, yeter lan tamam. Resim çektirmeye mi getirdin beni buraya? Kızma be Cengiz. E bakarsın yarın yollarımız ayrılır. Biliyorsun duygu adamıyım ben. Bakar bakar ağlarım bunu artık. Ağzındaki baklayı çıkarsan Ali. Bir sorunumuz var. Dur tahmin edeyim. Kumarhaneler fazla geldi. Güvenliğe dönmek istiyorsun. Ayarlarız bir şeyler. Tamam. Yok. <laughs> bilemedim. Dur ben yardım edeyim. Öyle başlıyor. Merle bitiyor. Arada da şöyle bir cümle var. İntikamını almaya gelmiş. Ömer mi? neyse. Hadi be. Her şeyi biliyorum. Kasetin kopyası da var elinde. Ne? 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 Ama korkma. Vermeyecek. Niye? Çünkü bu adam bize hapse atmak falan derdinde değil. Bu adam bizi önce süründürme, sonra öldürme derdin. <laughs> Kork korkacak bir şey yok yani. <laughs> bitmiyor be Ali. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ne övermiş lan bu? Ölmüyor bir türlü. Bu niye burada? Ben çağırdım. <laughs> ne? Güvenmiyor musun onu? Dalga mı geçiyorsun Ali? Tabii ki güvenmiyorum. İyi. Aman güvenme. Bomba gibi bir üçlü oluruz böylece. Biz ne yapalım? Siz gidin. Ararım. Nasılsın Ali? Çok oldu görüşmeyeli. Özlettin kendini. Gel Ezel gel gel gel. Ben de şimdi Cengiz'e anlatıyorum. Ne yani? Cengiz'in peşinde bir adam oldu. Nasıl bir adam? Çok... Çok kötü bir adam. Çok üçkağıtçı. Rezil bir adam. Öyle bir adam ki yani şu an burada konuştuklarımızı bile duyuyorsa şaşmam. Ali. Dur Cengiz. Özel yabancı değil. Öyle bir adam ki... Cengiz bundan kurtulmadan huzuru bulamaz. Adamın adı ne biliyor musun? Adamın adı... Ramiz... Karaeski. sen ben... Önceden tanıştık onunla. Geçenlerde bir tufaya geldik ya. Ezel de orada gördü. Bir, o kadar yani. İyi de benden ne istiyorsun Ali? Biz üçümüz kafa kafaya verirsek ...Ramis Karaeski'nin hakkından geliriz. Atarım altına imzamı. Ali tamam da Ezel'i ne ilgilendirir bu mesele? Hiç bilmediği bir şeyin içine girecek. Kendi hayatını tehlikeye atacak. Niye? Çünkü Cengiz Çünkü yapmazsa Güzelim Pekala Ezel Delilik ama Amca da haklı Sen olursan iş değişir Var mısın? Ortağımı yalnız bırakacak halim yok Cengiz. Sonra nasıl kalkarım koca otelin altından tek başıma? Pekala. Madem öyle bir sorayım ortada. Bir dur Cengiz, bir dur. Bu işi benim dediğim gibi yapacağız. Senin dediğin gibi mi? Bu takımın beyni sen mi olacaksın yani? <laughs> Sakatattan anlamam ama seni mi dinleyeceğiz diyorsan bu herifle kapışıp da ayakta kalan başka kimse var mı burada? Duyamadım. Anlaştık o zaman. Tamam patron. Dinliyoruz. Önce. Bu herifin her yerde adamı var. Bu işe üçümüzden başka kimseyi karıştırmıyoruz. Kimden bilgi alacaksak kendimiz gidiyoruz ayakları. Yeri yurdu belli mi bu adamın? Emin önünde bir handa bir ofisi var. Ne olur yanlış anlama Ali. Senin organizasyon yeteneğini küçümsediğimden değil. Neden bir zahmet bir sıkıp gelmiyorsun? Hani eski günlerdeki gibi. Ezel var. Dayı geleceğinizi biliyor muydun? Çünkü ben denedim bir iki kere. Pek başarıyla sonuçlanmadı onlar. Şimdiki planın ne? Planımız. Planımız ve kendini dışarıda hissetme kardeşim. Planımız Ramiz'i kendimize çekmek. Ben şöyle bir hesap yaptım. Bu kadar iyi saklanıyorsa bir adam ille sakladığı bir şey vardır herkesten. Ben sokağı biliyorum. Sen insanların ağzından laf almayın ezel de ikna etmiyor. Sen daha önce de denemedin mi bilgi toplamayı? Bu sefer ne değişti? Bir bu sefer ben akıllandım. İki. Neyse şimdi oynadığı oyun. Dayı artık gizlenmiyor gölgede. Benim cesaretim, senin kurnazlığın, senin de gücünle biz üçümüz bu oyunu bozarız.